Evet arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta malzemeler nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce ben bir ya pratikten malzemeler nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben Dark Gaming T R. İsmim Bilal Gamer. Alt tire'li. Evet arkadaşlar, en iyisi başlayalım. Şöyle arkadaşlar, şöyle alırsanız şöyle üretimi dört tane koyduğunuzda, ah pardon. Ama bunlara dönüştürmesi var tabii ki de. Şöyle koyduğunuzda şöyle dönüşür. Şöyle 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 koyduğunuzda da bir tane çalışma masası elde, elde edersiniz arkadaşlar. Sonra bunu istediğiniz bir yere koyarsınız. Sonra size şimdi gerekli olan malzemeyi size söylüyorum. Kesinlikle çubuk gerekli olmalıdır. Ve bir de siz şimdi e, malzeme keseceksiniz. Ma-, ha, odunları toplayacaksınız. Bunu daha da hızlı yapabilirsiniz diye tahta balta alabilirsiniz. Veya madene gideceksiniz. Ama ben niye fırlattım ki? Şimdi onları madene ineceksiniz ama kazmanız yok. Taş kazma bile olsa alın arkadaşlar yani. E, bir şey görseniz size yeter yani. Taşları toplasanız. Aa, yine yanlış yaptım. Laf dalgınlığına geldi. Ha doğru. Ha şu anda bayağı bir yanlış yaptım. Şöyle şunları koy. Ha. Tam bak şimdi oldu. Ha yine. Yine yanlış ya. Demek ki şöyle koyacaktık. Evet. Böyle kazma olur. Bir de arkadaşlar silah yapmayı öğrenmek istiyorsunuz. Şöyle şöyle koyarsınız. Bir tane de silahınız olur. Akşamları şöyle ya da sabahları şöyle domuzları iyice kesebilirsiniz ama ben biraz domuz avlamada kötüyümdür. Aa, evet, bir tane verdim. Şimdi şununla da onu kırabilirsiniz ya da ben baltayla kırayım, baltayla da hızlı. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. İlerleyen zamanlarda e, yatak yapımını, taş yap ocak yapımını ve ve daha değişik sandık yapımını gibi gibi şeyler göstereceğim. Benden bu kadar. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Kazma yapımındaki dikkatsizliğimi de, de özür dilerim. Benden bu kadar.